Peki çok sevdiğin bir çapkınlık hikayen var mı?
Çok var. Çok var. Yakın zamanda bir tanesi var, onu anlatayım. Yazın başında Çeşme'deyiz. Bir beach'e gittik. Genelde işte vücudumun arka tarafıyla çok barışık olmadığım için denize girmiyorum.
Sen de mi?
Nasıl sen de mi? Sen de mi?
Ya ben... <laughs> Aslında ben o kadar değil ama Enis de girmez ya denize.
Enis kışlık giyiniyor yazın.
<laughs> Evet.
Geçen yaz kurdeşen döktü ya. Hepimiz atlet don geziyoruz. Bu bir geliyor böyle eşofmanlar bilmem neler. Dedim ki bak artık seni gördükçe bana fenalık basıyor. O yüzden bu yaz görüşmeme kararı aldık. Ben giderim böyle bir işe. Ya şöyle yatarken tam hoş bir kadınım. İşte göbeğimi çekiyorum. 4000 eurolarım burada. Bacaklarım falan iyi. Neyse yazın başı koşturmaktan flörte de vaktim kalmıyor. O yüzden böyle konser aralarında bir beach'e falan gidip orada bir açıyorum radarları. Gittiğim gün de şeymiş, lig başlamamış daha, sağım solum futbolcu.